Merhaba arkadaşlar, hepimiz az çok gündemi takip ediyoruzdur. Bildiğiniz üzere Marmara Denizi müsilaj tarafından işgal edilmiş durumda. Deniz canlılığı, sağlık ve ekonomi gibi farklı alanlar için risk oluşturan müsilaj, yani deniz salyası için geçtiğimiz günlerde seferberlik başlatıldı. Marmara sahillerini işgal eden bu sorunu daha iyi anlayabilmemiz için 5 maddede inceledik. Müsilaj, Marmara Denizi gibi kapalı denizlerde zaman zaman ortaya çıkan bir salgıdır. Bilimsel olarak tanımlamak gerekirse de denizdeki biyolojik üretimin başlangıcını ilk basamağını teşkil eden fitoplankton denilen mikroalglerin, yani mikroskopik bitkiciklerin aşırı çoğalması sonucu ortamda vuku bulunan bazı şartlara tepki olarak bıraktıkları salgıya müsilaj deniyor. Bu mukoza gibi yapı suyun içindeki bakteri ve virüs gibi mikroorganizmalar için çok uygun bir beslenme habitatı yaratıyor. Ve bu nedenle aralarında zararlı canlıların da olduğu organizmalar bu salgının üzerinde kümeleniyorlar. Denizin üstünde gördüğümüz beyaz, köpük gibi yapı aslında asıl kümenin sadece görünen kısmı. Aslen bu salgı denizin altında bir sis gibi yayılıp gidiyor. Bilim insanları müsilaj oluşumunun 3 temel tetikleyicisi olduğunu söylüyor. Birincisi küresel iklim değişimine bağlı olarak Akdeniz havzasının sıcaklıklarının yükselmesi. Deniz yüzey sıcaklığı verilerine bakıldığında Marmara Denizi'nin sıcaklığı bu yıl 40 yıllık ortalama verinin 2,5 derece üzerinde, yani 2,5 derecelik bir anormallik söz konusu. İkinci tetikleyici etken ise Marmara'da deniz şartlarının durağan olması. Marmara Denizi'nin aslında bir insana benzetebiliriz. Çünkü denizin üstündeki 25 metrelik su Karadeniz'den, 25 metrenin altı ise Akdeniz'den gelen sudan oluşuyor. İki su kütlesi arasındaki tabaka Marmara Denizi'nin yüzeyi ile dibi arasındaki ilişkiyi zorlaştırıyor, sirkülasyonları engelliyor. Üçüncü ve en önemli tetikleyici etken, kirlilik, yani denize giden atıklar. Marmara Denizi'nin çevresinde yaklaşık 25 milyon insan yaşıyor. Türkiye'nin endüstrisinin yarıya yakında Marmara Denizi'nin çevresinde yer alıyor. Yani evsel, endüstriyel ve tarımsal atıkların tümü doğrudan ya da dolaylı olarak Marmara Denizi'ne gidiyor. Fitoplankton gruplarının fotosentez yaparak hızla üremesi için besin maddesine ihtiyaçları var ve bu besini azot, fosfor gibi karasal kökenli elementlerden sağlıyor. Atıklardan sağladıkları besinlerle de çok fazla üreyebiliyorlar ve bunun sonucunda müsilaj ortaya çıkıyor. Deniz salyasının ilk etkilerini balıkçılar hissediyor. Deniz suyunu kaplayan salyamsı yapı ağları da kaplıyor. Deniz dibinde yaşayan canlılar hareket ve nefes alma kabiliyetlerini yok ediyor. Ölümlerine neden oluyor. Doğanın üstündeki müsilaj besin zincirini iki şekilde etkiliyor. Yüzey alanını kapladığında suyla atmosferin ilişkisi kesiliyor. Suyun oksijen alımı azalıyor ve güneş ışığını soğuran deniz salyası suyun da ısınmasına neden oluyor. Çözünmüş oksijen azalıyor ve canlıların toplu ölümüne neden oluyor.
4 hafta önce Bandırma sahillerinde her türden binlerce balık müsilaj nedeniyle öldü. İkinci olaraksa denizin dibine çöken müsilaj buradaki canlıların nefes almasını ve beslenmesini engelliyor. Bilim adamları şu anda Büyükada civarında 42-43 metre derinlikte bulunan kırmızı mercanların önemli kısmının müsilaj yüzünden öldüğünü belirtiyor. Peki kısa vadeli ekonomi etkileri neler? Sırasıyla turizm, Marmara'dan geçen ve deniz suyunu soğutma suyu olarak kullanan sistemleri, müsilajı temizleyemeyen gemileri ve son olarak da endüstriyi olumsuz etkileyecek. Bu konuda çeşitli çözüm önerileri sunulmasına rağmen henüz bir karara varılmış değil. Kısa vadede bu müsilajın denizin yüzeyinden kaldırılması en etkili yöntem olacaktır. Ama bu müsilajın başka bir yere atılması değil, imha edilmesi gerekir. Eski zamanda petrol kirliliğinde kullanılan bazı bakteriler bu müsilajı yok etmede yardım edebilir. Bunun yanında müsilajın en büyük nedenlerinden olan su arıtma tesislerinin atıklarının artık atıklarını Marmara'ya dökmek yerine farklı bir yolla izlemesi gerekir. Tekirdağ, Gemlik ve Mudanya'nın yanı sıra Kartal, Pendik, Caddebostan ve Moda kıyılarında Marmara Denizi'nde görülen salya, Gemlik Körfezi, Erdek Adaları sahilleri, Gelibolu ve Yalova'da da görüldü. Kısacası Marmara Denizi'ne kıyısı olan her yer işgal edilmiş durumda.
Umarım en kısa zamanda böyle bir sorun üstesinden gelir, Marmara Denizi gibi doğal harikamızı çok geç olmadan kurtarır ve hatalarımızdan ders alırız. Bu dünya sadece bize ait değil. Denizlerimizde yaşayan milyonlarca canlının hayatını tehlikeye atmaya hakkımız yok.
Şu anda arkamda deniz salyası meşhur, namı diğer müsilaj var. Ben bir vatandaş olarak çok iyi bildiğimden değil, bir vatandaş olarak gördüğüm kadarıyla sanki bir ağ gibi, kir ağı gibi, bir salya ağı gibi Marmara'nın her yerini kaplamış vaziyette. Şöyle göstereyim. Zaten video içinde de muhtemelen yeterince bahsetmişlerdir. Ben de yakından görmüş oldum böylelikle. Bu durumdan nasıl kurtulacak hiç bilmiyorum ama yine herhalde duyduğum kadarıyla yine insanlar bu işin en önemli etkeninden biri oldu. Allah yardımcınız olsun.